Arkadaşlar, bütün greve rağmen, zorluklara rağmen hepinizi burada görmekten dolayı teşekkür ederiz. Bugün çok kıymetli bir konuşmacımız var. Kendisini televizyonlardan da tanıyorsunuz ama ben kendisini Paris'te ateşe militer olarak tanımıştım. Ve o günden sonra da dostluğumuz her zaman devam etti. Sayın ayrıca kendisi ona yakın kitap yazdı. Son yazdığı kitap da Büyük Taarruz'la ilgili. O da çok malum, Büyük Taarruz'un da 100. yıl dönümüydü zannediyorum. Evet. O bakımdan biz Anadolu Kültür Merkezi Atatürk'ü Sevenler Derneği ile beraber, bu arada Atatürk'ü Sevenler Derneği'nin çalışkan şeyleri Ender Bey, Sayın Bosco, İsmail Bey, İsmail Bosco, Lütfi Bey bugün maalesef profesyonel problemleri dolayısıyla bizimle beraber değil. Ben lafı uzatmayacağım. Sözü bize uzaklardan, İstanbul'dan gelip, ayağının tozuyla gelip burada bize Atatürk'ün Türkiye'ye yaptıkları büyük taarruzun mana ve ehemmiyeti, inşallah yanlış bir şey söylemiyorum paşam.
Siz söyleyin. Doktorlar yanlış şey söylemezler.
Ama yanlış bir şey yazmayalım da hasta vefat etmesin. Kendisine sözü veriyorum. Ben kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Hem kendisine hem Lütfiye Hanımefendi'ye, eksik olmasın. O da geldi bizimle beraber olmak için. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sözü Sayın Paşam'a bırakıyorum.
Öncelikle beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aranızda tanıdıklarım, dostlarım var ama hepiniz dostumsunuz. Onun için onun bilinciyle koşarak geldim. Özlemiştim de. Tekrar teşekkür ediyorum. Ben bugün size Atatürk ve Türk milletinin varoluş mücadelesi konusunda kısa bir takdim hazırlayacağım. Böyle bir 20 dakika, 30 dakika kadar sürenizi alacağım. Peki Osmanlı'daki durumu hemen hemen hepimiz biliyoruz. Yarı sömürge bir toplum. Onun döneminde aydınlanma yaşanmış fakat doğuya doğru bugünkü gibi uçaklar falan olmadığı için yavaş yavaş gidiyor. Biz de bundan nasiplenmemizi geç sağlamışız. O dönemde hangisi Türkiye'ye yön verir, yeni Türkiye'ye arayışları devam ediyor. Bu 1904-5'te Mısır'da yazılmış bir makale. Milliyetçilik dalgası Balkanları kasıp kavuruyor. Osmanlı'nın parçalanmasına yol açıyor. Dolayısıyla Osmanlıcılık zaten devreden çıkıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların ayrılmasıyla, hatta Arnavutların da ayrılmasıyla Müslüman bir halk olmasına rağmen Balkanlarda o da artık gündemden çıkıyor. Türkiye'nin ufkunda sadece bir milliyetçilik var. Yani Türk kimliğine dayalı bir yeni devletin kurulması gerekiyor. Bunu o dönemde kavrayan, net bir şekilde gören, tasarlayan bir müzik eseri gibi, bir roman gibi kafasından geçire geçire olgunlaştıran bir adam var. İşte bu Birinci Dünya Savaşı bizatihi Osmanlı emperyalistlerin hedefi durumunda paylaşılacak. Çünkü üstünde petrol var, üstünde Hindistan'ın kontrol yolu var, İpek yolu var. Hepsinin kontrol edilmesi lazım. Karadeniz, Rusya vesaire hepsinin ortaklaşa hedefi İstanbul gibi duruyor. Şimdi burada Şevket Süreyya Aydemir'in kaleminden geçen gölgesiz dalcıkları vardır diyor. Bunların üzerine kuşlar ile yuva yapamazlar. Osmanlı Padişahlığı tarih sahnesinden silinirken bu haldeydi. Evet, yani bu aslında açık bir toplum kaynıyor. Çünkü artık fakirlik diz boyu bir anlamda işte liseler açılıyor. Harp okulları o dönemde açılıyor. Akademiler önce açılsa da daha ordu içerisinde batıcı bir nüve oluşuyor. Yani bu batıcı nüve o günün ileri fikirlerini kendi bünyesinde topluyor. Bu arada bütün bu ülkenin, Osmanlı ülkesinin en ileri, en demokrat ilişki ağının olduğu yer Selanik. Mesela Selanik'le ilgili Necati Cumalı'nın Viran Dağlar diye bir eseri vardır. Okuyanlarınız vardır belki. Orada Balkanlardaki son durumu anlatıyor, son gelişmeleri anlatıyor. Diyor ki Abuzer diyor, imparatorluğun hangi idadisinde olsa aynı eğitimi alır diyor. Ama Selanik dışında başka hiçbir yerde bu kültürü alamaz diyor. Çünkü Selanik İstanbul'a giremeyen dergilerin girdiği, okunduğu bir yer. Çünkü Selanik biraz Yahudi toplumunun ağırlıklı olduğu. Çünkü Selanik demir yoluyla limanların birleştiği, halklarının her birinin temsilcilerinin olduğu ve kadın erkek ilişkilerinin, en önemlisi kadın erkek ilişkilerinin çok daha gelişmiş olduğu bir yer. Atatürk orada doğuyor. Mahalli halkın ileri kesiminin ilişkilerine hakim oluyor. Dolayısıyla onda şimşekler biraz erken çakıyor. Bu ordu içerisinde tabii Atatürk'ün özellikle harp okulu ve akademi hayatı içerisinde birkaç referansı var. Onlardan birisi Namık Kemal. Çünkü vatan kavramı o zaman boyutuyla. Yani birisi biraz önce ifade ettim, batıdan gelen aydınlanma, işte akıl bilim merkezli bir yaklaşım. Diğeri milliyetçilik. O da vatan kavramını getirip dayatıyor. Yani bu arayışlar Mustafa Kemal'in beyninde bir varoluş sentezi doğuruyor. Bunu nerede görüyoruz bu sentezi? Şam'a kurmay yüzbaşı olarak gittiğinde Vatan ve Hürriyeti kuruyor. Bu daha sonra İttihat Terakki'nin içerisine girecektir. Kendisi de İttihat Terakki'ye giriyor. 1910 yılında Makedonya'da bir kışlada, bir mahvelde, yani şimdi Ordevi dediğimiz bir yerde, bir gazinoda yaz ayında bunun tercümesini yapan, Almanca Türkçe tercümesini yapan subayın anılarından anlıyoruz. Tevfik Bıyıklıoğlu'nun anılarından. Diyor ki Atatürk 35-40 kadar subay var, bir de Alman albay var. Ordunun iki tane vazifesi var diyor. Birisi ülkeyi işgalden kurtarmak, yani vatan. İkincisi diyor milletin taassup ve fikri esaretten kurtarılmasını sağlamak diyor. Şimdi birincisi ordunun görevi, tamam anladık. Ama bu ikincisi ne? Bu ikincisi bir devrimcinin görevi. Yani burada bir şeylerin artık daha o binbaşı bile olamadığı veya binbaşı olacağı günlerde şekillendiğini görüyoruz. Bunu 1917'de 7. Ordu Komutanı olarak atandığında Halep'e Yıldırım Ordular Grubu emrinde Limon düzeltiyorum, Falkenhayn, Mareşal Falkenhayn da Alman Genelkurmay Başkanı'ydı. İşte onu değiştirdiler. Ona onora bir görev olarak Osmanlı ordularını da emrine al. Emrinde 3 ordu olacak. Bu 3 ordu ile beraber önce kaybedilen Bağdat'ı kurtar, daha sonra git kanaldan Mısır'ı kurtar gibi hayali olması mümkün olmayacak. Daha ziyade Almanların çıkarlarını, bölgesel çıkarlarını merkeze koyan bir planla Gönderildiler. İşte 1919'da iki hareket tarzı var. Birisi genel kabul olarak İngiliz mandasını kabul etmek. Zaten 1920'de kabul etti padişah. Sevr'i imzalamak ve onaylamak suretiyle. İkinci hareket tarzı da Sivas'ta falan da görüşülüyor. Amerikan mandası yanlıları var. Yani onları kınamıyoruz. Yani o zaman çözümü orada görüyorlar. Bir tek kişi bunlardan ayrılıyor. Mustafa Kemal ayrılıyor. İki hareket tarzı var. Ya resmi görevli olarak Anadolu'ya geçecek. Bunun önemini biliyor. Eğer öyle geçerse halkın kendisine daha kolay itaat edeceğini biliyor. Padişahı ve halifeyi kurtarıyorum diye yola çıkmamış olsa Anadolu'da kendisine hiçbir mesnet bulması mümkün değil. İki mesnet var askeri anlamda. Karabekir Paşa Erzurum'da 15. Kolordu Komutanı, Fuat Cebesoy, Ali Fuat Cebesoy 20. Kolordu Komutanı Ankara'da. İki kolordu var. Ama bu kolordular da çok öyle içleri dolu kolordular değil. Nitekim 20. Kolordu'yu kendisi ayrılmadan önce İstanbul'da son günü diyor ki Genelkurmay Başkanı Cevat Çobanlı Paşa'ya Ereğli'den diyor gerekiyorsa Konya Ereğli'den 20. Kolordu'yu yürüterek Ankara'ya diyor. Çukurova demek Antep'inden, Maraş'ından insan kaynağı, asker devşirebilmek demek. Oraya ayırdığınız askerleri getirip burada kullanabilmek demek. Yani bütün bunlarla beraber. Ayrıca demir yolu var. Demir yolu Afyon, Adana demir yolu var. Mersin'de liman var. Dışarıdan ihracatla herhangi bir şey, ithalatla herhangi bir şey aldığınızda mal alıp satmak için çok önemli. Ve de savaş tek cepheli hale geliyor artık. Yani El Cezire cephesi var Musul'da ama orada çok az bir kuvvetimiz var ve çok da bir şey beklemiyoruz. Şurada da birinci ordumuz var. Şurada süvari kolordumuz var. Şimdi bu cephede, komple cephede 180 bine 190 binlik bir mevcut söz konusu.
Averoff'un orada bile Mustafa Kemal'le görüştüğü Havza'da.
Yok. Averof çok sonradan geliyor.
Anladım da ya, ama bir Sovyetler Birliği'nin bir temsilcisi olduğuna dair bir
İ'nin üzerinde şapka var. Tamam. Soyadınız neydi?
Saçın. Saçın.